Bu benim çocukluk hayalimdi. İdealimi gerçekleştirdim diyebiliriz. Şu anda da iyi ki çocuk ve ergen çalışıyorum diyorum. Çok daha yalın bir hayatları var. Kendilerini çok daha net ifade edebiliyorlar. Çocukları anlamak, yetişkinleri anlamaktan bence çok çok daha kolay. Öz farkındalığını geliştirmeyi seven bir bireyse bu yola girmeli. Sağlıklı ebeveynler, sağlıklı çocuklar, en temelde dikkat edilmesi gereken şey çocuğun bir birey olduğunu unutmamak. Yaşadığımız toplumda, hangi toplumdaysak, hangi kültürlerle, değerlerle çocuğu büyütüyorsak ebeveynlerin sağlıklı oluşu aslında bizler için önemli.
Bu hafta Kırmızı Koltuk'ta uzman çocuk psikoloğu ve oyun terapisti Duru Fidan bizlerleydi. Kendisi mesleğinden, kendi mesleki yolculuğundan bahsetti. Bu yönde ilerlemek isteyen meslektaşlarına tavsiyelerde bulundu.
Duru Hanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben uzman psikolog Duru Fidan, çocuk ve ergen ruh sağlığı ile ilgileniyorum. 4 senedir alanda aktif olarak çalışıyorum. Adanalıyım aslen. Çağdaş Anadolu Lisesi mezunuyum. Daha sonrasında lisans eğitimim için Antep'e gittim. Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde lisans eğitimimi tamamladıktan sonra bir İstanbul yolculuğum oldu. 3 senelik. Orada özel bir hastane, özel bir psikiyatri hastanesi yatılı servisindeydim. Aynı zamanda yüksek lisans eğitimime devam ettim İstanbul'da. Ve sonrasında geçtiğimiz Mart ayında memleketime Adana'ya tekrar dönüş yaptım. Şimdi de Yaprak Terapi'de danışanlarımı kabul ediyorum.
Psikoloji mesleğini neden seçtiniz?
Çocukluğumdan beri kendi iç süreçlerime çok meraklı bir bireydim ben. Diğer insanlara da ama öncelikle kendi süreçlerime çok meraklıydım. Ve bu benim çocukluk hayalimdi aslında. İdealimi gerçekleştirdim diyebiliriz.
Peki o zaman hem önce psikolojiyi seçtiniz, sonra da çocuk ve ergen psikolojisi konusuna yöneldiniz. Sizi buna yönelten?
Beni buna yönelten 3. sınıftaki klinik hastane stajlarımda gözlemlerime dayanarak çocuklarla daha iyi anlaşabildiğimi, onlara daha kolaylıkla dokunabildiğimi gördüm. Onların bana, benim de onlara iyi gelebildiğimi görünce çocuk ve ergen yaş grubunda çalışmayı tercih ettim. Ve şu anda da iyi ki çocuk ve ergen çalışıyorum diyorum.
Neden iyi ki çocuk ve ergenlerle çalışıyorum diyorsunuz? Size güzel gelen neler var?
Öncelikle çok renkli bir dünyaları var. Bizlere göre, yetişkinlere göre çok daha dinamikler. Çok daha yalın bir hayatları var. Kendilerini çok daha net ifade edebiliyorlar. Çocukları anlamak, yetişkinleri anlamaktan bence çok çok daha kolay. Vermek istediklerimizi çok rahat verebiliyoruz.
Örneğin günümüzde çok fazlaca insan ilişkilerinde konuşulan sınırlar konusu. Yetişkin ilişkilerimizde, partnerlik ilişkilerimizde nasıl sınır koyabiliriz? Bu sınırları nasıl sürdürülebilir kılabiliriz? Aslında çocuklarda çok çok daha kolay. İyi ki çocuk çalışıyorum. Çalışırken oyun oynuyorum. Benim için de çok eğlenceli bir iş.
Onlarla çalışırken onların hayatlarına girmek benim yaşantıma da güzellik katıyor diyorsunuz ve hayatımızı da zenginleştiriyor belki.
Hı hı. Hı hı.
Ve bir de katılır mısınız bilmiyorum. Çocukluk yaş grubu bütün bir hayatın ilk zamanları. O yaştaki alışkanlıklar, bakış açıları, travmaları yenmek herhalde bütün bir yaşam boyunca işimize yarıyor.
Hı hı.
Yani onlara bu konuda faydalı olmak da önemli diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Çok haklısınız hocam bu konuda. Bu konu terapistte bir kaygı yaratıyor aslında. Doğru yerden dokunmalıyım. Sürdürülebilir davranışlar edindirmeliyim hem aileye hem çocuğa. Bu kaygı da bizi aslında motive ediyor. O yüzden söylediğinize bunu da eklemek isterim katılmakla birlikte.
Peki özellikle çocuk ve ergenlerle çalışmayı isteyen bir psikoloğun hangi özelliklerinin olması gerekir onlara daha iyi ulaşabilmek? Şöyle kendine baktığında ben çocuk ve ergenlerle çalışmalıyım diyen psikolog nasıl özelliklere sahip olmalı?
En temelden aslında psikoloji eğitiminden başlamak isterim buna. Kendini, öz farkındalığını geliştirmeyi seven bir bireyse bu yola girmeli. Ayrıca okumayı seviyorsa, sürekli literatürle içli dışlı olmayı istiyorsa bu yola girmeli. Tüm bunların ötesinde çocuk ve ergen çalışmak istiyorsa, yetişkinlerin dünyası dışında çocukların dünyasına göz atmasını isterim öncelikle. Hani bu konuda meslektaşlarıma ve öğrencilere onlarla arasındaki bağ, bunu sürdürebiliyor mu? Veya çocuklara dair gelişim süreçlerine meraklı mı? Çocuk çalışırken yalnızca çocuklarla çalışmıyoruz. Biz çocuğu haftada 1 saat, maksimum 2 saat görebiliyor oluyoruz. Devamında sürece aileleri dahil etmemiz gerekebiliyor. Tam olarak bundan dolayı ben yüksek lisansımda aile danışmanlığı bölümünü tercih ettim zaten. Bu noktada aile dinamikleri çok önemli. Terapide çocuğun edindiği becerileri sürdürülebilir kılan aslında ebeveynler oluyor. O yüzden çocuk ve ergen ruh sağlığı alanında çalışmak isteyen meslektaşlarıma ve öğrenci arkadaşlarıma önerim, ebeveynlerle de çalışacaklarını unutmasınlar. Hem çocuk alanında yetkin olmalılar hem de yetişkin ve aile dinamiklerinde de çok iyi olmaları gerekiyor.
O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Aslında evlilik cüzdanını cebine koyan herkes istediği kadar çocuk yapıp onları istediği gibi yetiştirme hakkına sahip bu ülkede. Ama bu konuda insanın bilgisi az olduğunda yahut da ailesinden gördükleri yetersiz kaldığında çocuklarını iyi yetiştiremiyorlar. O zaman bir çocuk ve ergen psikoloğu olarak onların nasıl çocuk yetiştirmeleri konusunda yönlendirmek de herhalde bir görev haline geliyor mu? Bunu sormak istiyorum. Aileler nasıl sağlıklı çocuk yetiştirebilirler? Yani sadece problem olan durumlarda değil, sağlıklı çocukların da sağlıklı gidebilmesi de herhalde bir misyon olarak kabul edilebilir mi?
Tabii ki sağlıklı çocuk için sağlıklı ebeveyne ihtiyacımız var. Çünkü biliyorsunuz bu bir teori zaten. Boş levha. Çocuk boş bir levha olarak dünyaya gelir ve ebeveynlerinin davranışlarını, duygularını yansıtan bir aynadır. Sağlıklı ebeveynler, sağlıklı çocuklar en temelde dikkat edilmesi gereken şey, çocuğun bir birey olduğunu unutmamak burada. Önce kendi sağlıklı sınırlarımızı çizerek çocuğa da bu beceriyi edindirmeye başlamak küçük yaşlardan itibaren. Çocuğun bütün ihtiyaçlarını karşılamak, bunu şu açıdan söylüyorum. Çocuğun eli kolu olmak, ağzı olmak bazen. Bunları bir kenara bırakıp çocuğu günlük hayata karışma fırsatı vermek, karar verebileceği fırsatlar sunmak, belki rol yapmak bu noktada. Bunlar kıymetli. Ama sağlıklı çocuk nasıl yetiştirilir derken bunun bir ölçütü yok. Bu bireyseldir. Aile dinamiklerine göre çok değişir. Toplumsal normlara göre çok çok farklılaşabilir. Burada dediğim gibi yaşadığımız toplumda, hangi toplumdaysak, hangi kültürlerle, değerlerle çocuğu büyütüyorsak ebeveynlerin sağlıklı oluşu aslında bizler için önemli.
Mesleğinizde unutamadığınız bir anınız var mı?
Çok anım var ama ilk aklıma şu geldi.
İlk aklınıza gelen.
Gelişim değerlendirmesi için bugüne kadar gördüğüm en küçük danışanımdı. 6 aylık bir bebek gelmişti annesiyle birlikte. 4 seansta gelir gelmez uyumuştu. İnanılmaz. Normalde uyku problemi yaşayan bir çocukmuş. Günlük uyku saatleri çok kısaymış. Dışarıda uyku alışkanlığın yokmuş pek. Annesi daha öncesinde yorup onu yorarak uyutup daha sonrasında getiriyordu. 4 seansta da çocuk uyudu. Ve ben onun davranışlarını gözlemleyemedim. Anneden gelişim öyküsünü aldım evet. Ama ben çocuğun davranışlarını ta ki 5. Seansa kadar gözlemleyemedim. Ve anne de bu konuda işbirliğine açıktı. Israrla da getirmişti her hafta. Burada terapist arkadaşlarımla da hatta konuşmuştuk. Çocuk 6 aylık bilinç dışında terapiyi reddediyor diye.
Çok teşekkür ediyorum. Dilinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.